Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyon'dan herkese merhabalar. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Büyük Yörük Türkmen Buluşması 28 Ocak'ta Konya Akşehir'de gerçekleştirildi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da katıldığı buluşmada birlik beraberlik mesajı verildi. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Kepez ilçesinin muhtarlarıyla Antalya'yı ve Kepez'i konuşmak üzere bir araya geldi. Başkan Muhittin Böcek bürokratlarıyla birlikte muhtarların sorun, talep ve önerilerini dinledi. İlki 10 Ocak'ta gerçekleştirilen Anttalks gençleri ilham veren hikayelerle buluşturmaya devam ediyor. Adalet ve Demokrasi Haftası kapsamında usta gazeteci yazar ana haber spikeri Ece Üner, Atatürk Kültür Merkezi'nde Antalyalılarla buluştu. Antalya Büyükşehir Belediyesi kent genelinde etkili olan şiddetli yağış ve fırtına sebebiyle seferber oldu. Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye, ASAT, park ve bahçelerle fen işleri ekipleri gece boyunca kesintisiz görev yaparak olumsuzluklara anında müdahale etti. Antalya Büyükşehir Belediyesi Akdeniz Üniversitesi'nde öğrencilerin ulaşımını kolaylaştırmak için çevre dostu elektrikli otobüslerle kampüs içi ücretsiz ulaşım seferleri başlattı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Kumluca'da israf azalıyor, yerel üretici kazanıyor projesi kapsamında Beykent Toptancı Ali içerisinde kuracağı gıda kurutma ve paketleme tesisinin temeli atıldı. ASAT'ın akreditasyon belgesi Türk Akreditasyon Kurumu tarafından 10. kez yenilendi. Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü, 19 ilçede içme ve kullanma sularında yapılan analizlerin temiz çıktığını belirterek vatandaşların gönül rahatlığıyla çeşme sularını içebileceğini açıkladı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.